E, tabii yani kadınların özel halleri regil dönemi diyelim buna. Hayız günlerinde oruç tutamazlar. Tutamadıkları orucu, tutamadıkları orucu daha sonra ne yapacaklar? Ramazan'dan sonra kaza ederler. Peki e, ablamızın ifadesinden ben şunu mu anladım sanki? Eğer yanlış anladıysam lütfen düzeltin. Yani o günleri henüz yaşamadan nasıl olsa ben yaşayacağım. Öyle günlerim gelecek. Çünkü her kadının adet dönemleri belli sayıdadır. İşte örneğin ben Ramazan'da altı gün e, ne yapacağım? Oruç tutamayacağım özel günlerimde. Ramazan ha şu günlerde, şu işte mübarek ayda, e, Şaban ayında ben ne yapayım? O oruçları şimdiden tutayım dese nafile oruç olur.
Evet.
Anladınız değil mi? Boşa gitmez.
Anladım hocam.
Sevabı, ecri, mükafatı vardır. Yani yaptığı bu ibadet e, karşılığı vardır ama ileride tutamayacağı günlerin yerine kaza peşinen olmaz.
Evet.
Çünkü kaza nedir? Önce bir ibadeti vaktinde belki de yapabileceksin. Bilemiyoruz. Yapa, ya, önce zimmetimize borç ne yapacak bir? Tahakkuk edecek. Ondan sonra onun karşılığını ne yapacağız? Kaza edeceğiz.
Peki,
Kaza böyledir. Yani zamanı gelmeden önce nasıl olsa tutamayacağım diye şimdiden oruç tutmak ileride tutamayacağımız oruçların karşılığı olmaz.
peki özel